Selamlar dostlar, GroN burada eğlence yanında ve bugün sizlerle beraber Nightclub Simulator VR oynuyoruz. İşte bu. Oyunun olayını kısaca anlatmam gerekirse burada gördüğünüz güvenliği, DJ'yi, onları boş verin. İnsanları dans ediyorlar. Oradaki güvenliği, barmeni, yani görüp görebileceğiniz herkesi darma duman edeceğiz. <laughs> Evet, bu arada oyunda sanki ellerim biraz yakın. Merak etmeyin. Bende de öyle. Arkadaşlar bugün gördüğünüz herkesi darma duman edeceğiz. Ve sizin de eğleneceğinizi düşünüyorum. Çünkü ben büyük ihtimalle eğleneceğim. Oyunda kemikleri kırma, adamları yakma, her şeyi yapacağız. O zaman neden devam etmiyoruz ki? Ba! Evet, şimdi ilk öncelikle birini öldürmekle hemen başlamayacağım. Direkt gel lan seni öldüreyim demeyeceğim. Değil mi kardeşim? Çok doğrusun. Mesela oyundaki NPC'ler zeki. Mesela şöyle söyleyeyim. Bununla bu çok yakın olduğuna göre bunlar manita. Şimdi ben bunun manitasını yürürsem bu bana dalar. Bodyguardlar falan. Olayları böyle böyle açacağız. Yani oyunun olayı zaten kavga. Bu yüzden pek bir şey yapmayacağız. Oyunun story modu da var. Ama ben onu pek beğenmiyorum açıkçası. O zaman ne duruyoruz? Hadi başlayalım. Bu arada oyunda biraz ses gecikmesi var. O olabilir. O olabilir. Olabilir. Evet, hemen başlıyoruz. Kardeş, sevgiline yürüyorum. Helal et. Evet, oyunda böyle insanları böyle alkışlayabiliyorsunuz. Çok güzel dans ediyorsunuz falan. Evet, bakın. Merhabalar hanımefendi. Sana değil lan, sen benimle kavga edeceksin birader. Merhabalar hanımefendi, size yürüyorum ben.
She was a fairy.
Evet, yürüyorum. Aa bak geliyor. Ananı. Güvenlikler. Şu adamı öldürür müsünüz? Oğlum bak. Bir de oyunda çok fazla kan var. Ona bir şey yapamam. Sevgilin arkada dayak yiyor. Tamam. Güvenliklere yardım edeceğim. Oh, güvenlikler kim bana daldı lan daha demin? Sen bana mı daldın? Baba baba baba. Oğlum hayırdır lan? Sen beni tanıyor musun oğlum? Hı? Bana bak bana, hayırdır lan? Kel kafana sıçarım senin. Gel lan kavga edelim. Ablacım geri çekil. Oğlum bak. Kral bak sen. Oğlum hayırdır? Aa, herkes bana dalıyor. Oğlum bak sizi şişlerim ha. Sen de git. Gel gel. Gel kolunu kırayım ben senin, gel. Evet, mesela hemen bir örnek göstereyim. Evet, kolunu kırdım.
Evet, şu anda kolu kırık. Yerde yatmana gerek yok. Sadece kolun kırık. Buradaki adamları falan da dövelim hemen. Evet, fazla kanlı. Umarım ban yemem. Ah! Ne oluyor oğlum? Onu kim dövdü? Oğlum kadına el mi kaldırılır lan? He? Kadına el mi kaldırıyorsun sen? He? Evet, öldürdüğümüzde de böyle para veriyor. Para. Para için her şeyi yaparım. Kral sen benimle en son kavga ediyordun. Gel buraya gel. Gel. Bak bir de böyle iyileştirebiliyorlar. Sen benim düşmanımı nasıl iyileştirirsin lan? Ablacığım bak sana saldırmak istemiyorum. Benle bak aranı bozma benle. Aferin. Kral sen ne yaşıyorsun? Gel buraya gel. Gel gel. Ağzına sıçtım. Bacağını kırarım bir daha koşamazsın bak. Koşamazsın. Kolunu kırdığım gibi al bacağını da kırdım. İyi miymiş? İyi miymiş? Kral bak. Tamam o öyle dal. Oğlum adamı öldürmüşler. Ne oldu? Bak bakayım bana. Lan parasını çaldım herhalde. Yok, para gitti. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Gel buraya bak. Diğer bacağını da kırarım. Kalırsın böyle mal gibi. Gerizekalı. Sen kime bulaştığının farkında mısın? Hı? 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 Gel gel. Kal öyle. Kal öyle. <clears throat> Boynunu kırdım. <laughs> Evet. Harikayız. Değil mi? Ona ihtiyacım var. Kullanıyor musun? Peki. Ellerimin kan... Ketçap bu, ketçap. Ben burgerciyim de. Bak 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 bak. Bak. Aa, sıkıyorlar. Seni insan kalkanı yapacağım. Gel buraya. Polis. Polis sıkma. Ateş etme. Ateş etme. Ateş etme lan. Etme. Polisle aramız bozuldu. Hemen polisi de dövelim. Bırak lan silahını. Ver lan o silahı. Silahını ver. Silahını ver. Bunların kemiği de kırılmıyor. Bunlar bozuk. Bekle lan seni şişleyeyim de görsen. Aa! Ateş ediyor. Abla buraya gel. Biri yanıma gelsin. Gel gel gel. Onun biri buna sıktı da. Hı? Hı? Adam bıçaklanmakla da ölmüyor ki. Lan ne yapıyor? Lan ne yapıyorsun lan? Hı? Hı? Ne yapıyorsun oğlum? Çok çocuklara örnek bir oyun bu. Lan polisi arıyor, polisi arıyor. Aradı bile. Hayırdır lan? Ha bak bıçağı görünce nasıl kaçıyorlar. Hı? Oğlum bak seni öldürürüm. Mermim yok. Var. Baba baba baba. Polisi aradı bak.
Hı? Hop. Sen nereye kaçıyorsun? Al. Of, çok kötü yere girdi. Özür dilerim. Kral sen ölmemiş miydin? Şarjörün var mı fazladan? Bende kalmamış da. Ağzını tükürdüm. Bıçak. Heh. Gel gel. Hı? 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 Öl artık. Öl. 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 Cebime de koyayım şunu. Heh. Bana şarjör lazım. Biliyor musun benim dilimden konuşuyorsun. Bana sıkıyorlar. Oğlum ateş etme. Bu buna olmuyor. Al lan. Şuradaki silahı alayım bakayım buna olacak mı? Aha. Lan bir türlü alamadım. Heh. Ha ne oldu? Aha öldürdüm. İki silah. İki silah. Güzel. Oğlum bak yaklaşma. Öldüm. Beyler biz arkadaşız, sıkıntı yok. Değil mi? Arkadaşız biz. Selamünaleyküm ya. Bırak onu. Bir tane alıyorum. Hop. Bum. Anan. Baba baba baba. Oğlum. Bırak lan. Bırak. Çok güzelmiş. Alın siz de için biraz. Kral. Öyle içilmiyor. Al kardeş. Al kardeş. Sen de iç. Aa polis geldi lan. Oğlum bak ağzına sıçtım. Gel abi içelim. Sıkıntı yok. He? He? Kral bir çıkar mısın? Kral çıkar mısın? Ya bir çık. Çakmak. Yakaladım adamı. Yakaladım. Yaktım. Aa! Yaklaşma, yaklaşma. Ağzına sıçtım. Yak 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 yak. Yak bir tane, yak bir tane. Yaklaşma oğlum. Yaklaşma bak. Hı? Oh. Allah korusun bir gün o yola girmekten. Gel gel. Oo silah almış. Özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Ağzına sıçtım. Sen silah kullanmayı biliyor musun lan? O bana sıkıyor ya. Ateş et. Hı? Et de adam ölsün ha. Ah öldürdüm. Gel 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 gel. Ver şunu. Ne oldu lan? Ne oldu? Mermi bitti. Mermim bitti senin yüzünden. Mermim bitti. Aha silah. Tamam şu anda benimle kavga edecek biri yok değil mi? Değil mi? Yok değil mi?
Sevgilini hemen canlandır. Canlandır lan, sen nasıl erkeksin şerefsiz. Canlandır lan sevgilini, gel buraya. Delik açarım sana. Açmışım zaten, dur bakayım. Dön dön bir dön. Dön. Oğlum sen öldürmedin mi ben seni? Nasıl ölmedin lan? Öldü. Sen niye benden kaçıyorsun? Senin benimle bir işin mi var?
Sakin ol Mahmut. Bizim seninle bir işimiz yok.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var kahpe.
He? He? Delik açtım bak. Bak şimdi kafana delik açtım bak. Tamam, silahla pek eğlenceli olmuyor, bırakıyorum. Falan var. Ne yapıyorsun lan sen şişko? Yürü git. Göt. Git. Gel gel buraya gel. Gel bakayım gel. Sen niye benim düşmanlarıma yardım ediyorsun? Hı? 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 Al. Hı? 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 Çok iyi değil mi? İzle izle. Sen hayırdır? Hayırdır oğlum? Ananı pala aldı. Özür dilerim, yapma. Yapma. Yapma yapma. Gel buraya gel buraya. Gel, elinden tuttum mu? Acımam sana, tamam mı? Hayırdır oğlum sana? Hı? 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 Git lan şimdi. Verin lan paraları. Sen nereye kaçıyorsun? Uf. Sen ölmedin mi lan? Ben sana kurşun yağdırdım. Lan yine ölmedi. Abla hayat güzel değil mi ya? Sakin ol, al para. Evet, insanlarla böyle arkadaş olabiliyoruz para vererek. Al abla al. Arkadaş olalım ya. Sen de benimle kapışacaksın ama. Ananı, oyun bozuldu. Düzeldi. Abla bir gelsene. Ablacım dur. Ablacım tamam. Sırtına daha demin pala atmış olabilirim ama arkadaş olun hadi. Lay la lay la lay lay lay. La lay la lay. Lay la lay. Sen benim oyuncağımsın. Lay la lay. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya dedim sana lan. Öl. Ne dedin lan sen bana? Hayırdır oğlum? Gel. Kapışalım he? Hı? Hı? Çek lan şu elini. Ver lan şunu. Hı? Hı? Gel buraya gel. Gel, kolunu kıracağım ben senin, gel. Hı? Çıkın lan. Yaklaşın, silahım var. Gel, silahım var oğlum benim.
She was a fairy.
Hayırdır lan sana?
Gel buraya, gel buraya. Gel gel, gel, kaçma kaçma. Barmen al sana bir manita buldum. Kolunu kırarım. Seni de döverim. Hem de nasıl döverim. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Siz iyi insanlarsınız sanırım. Hayırdır oğlum bak kırarım lan seni bacağını. Hop. He? Oğlum bak kırarım her yerini. Öldün zaten. Ver neyse para ver. Sen para adamsın. Hey barman bana... Dur hemen roleplay'e girmem lazım. Hey barman nasılsın adamım? Alıyorum umarım sorun etmezsin. Oh merhabalar hanımefendi nasılsınız? Oh hayat gayet güzel. Buyurun biraz için. Bu da nasıl bitmez bir şey. Barmen şunu... Ablacığım sakin ol. Al barmen kardeşim. Alın siz de için. Abla bir şey yapıyoruz. Roleplay yapıyoruz. O zaman ben de sensiz yaparım. Git. Gerizekalı. Barmen nasılsın adamım? Bu şarjör de burada ne arıyor pislik? Bana bir şişe ver. Buyur. Hangi marka bu adamım? Hangi marka? Hangi marka? Hangi marka lan? Hangi marka? Hangi marka? Of koluna girdi. Söyle sen oğlum hangi marka lan? Sen ölmedin mi? Öldün. Hangi marka? Hangi marka? Gel buraya gel. Gel buraya. Ağzına sıçtım. Adamı attım yanlışlıkla. Sen ölmedin mi? Öldün. Bir çık. Dostum onun hangi marka olduğunu söylemen gerekirdi. Dur böyle. Hı? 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 Ben bir manyağım. Ölmen lazımdı. Al bunu da. Dayıcım ne istersin? Ben yeni barmenim. Ben yeni barmenim. Yeni barmen. Gel buraya. Gel buraya. Ne istiyorsun? İçki vereceğim sana, gel şuraya. Hangi içki istiyorsun? Hangi içki istiyorsun? Bu mu? Söyle lan hangisi, bu mu? Nasıl açılıyor ananı? Bu mu? Dur bir. Gel içki vereceğim. Bu mu lan? İç iç.
Güzel mi yine? Ismarladım, gel. Gel bir de seninle bir cugara içelim, gel. Gel kral, sakin ol ya, bir şey yok. Öldürmeyeceğim. Al yak bir tane. Yak bir tane aynen. Al bir tane. Ay, al yak. Al. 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 Sen ölmedin mi? Sizi nedense öldüreceğim. Hiç hakkım olmadan. Ne diyorsun lan? He? Al al fişledim, al. Al, Türkiye'de yaşıyorum oğlum ben. Hayırdır? Amerikalılar bana işlemez he. Al. Boğazına saplarım. Bunlar Türkiye'de normal şeyler. Al. Adama attım. Yeni sevgili. Ananı. Bıçağım düştü.
Sabunum düştü.
Kral. Bak seninle konuşmamız lazım. Arkadaşım olabilirsin. Sana yardım edebilirim. Bana cevap vermeliydin. Arkadaş olalım mı? Sana bir şey yapmadım bile. Ölmedin. Ölmedin. Arkadaşım ol. Arkadaşım ol. Arkadaşım ol. Arkadaş öldü. Hey dostum, arkadaş olalım mı? Aa, sonunda bir arkadaş. Gel el tokalaşalım. Hadi bakalım. %100 olalım biz. Biz bir %100 olalım. Evet. Dostum. Özür dilerim, sana bıçak salladım. Şimdi birilerine bulaşırsam bu bana yardım edecek. Umarım. Merhaba. Kral sen hayırdır? Gel buraya. Kavga et. Kavga. Ha, kavga edelim ha? Ha? Kanka kavga ediyor. Benimle kavga ediyor. Yardım et. Vur artık. Lan yardım et, yardım. Bak önünde mi etsin illa? Gel. Kral bana bir tane vursana. Vur vur. Aa! Yardım et. Oğlum şuna git, şuna. Dövüşün, dövüşün. Dövüş, dövüş. Şunla dövüş lan. Adamsın kanka. Adamsın lan. Bak. Benim kankama sen hayırdır? Karı. Gel buraya gel. Hı? Yürü git. Döv kanka. İşte bu. Sen benim kankamsın. Abla bak, polise şikayet edersen seni öldürürüm. Baba baba baba. Aa, duvara vurdum. Gel buraya. Sadece arkadaş olmak istemiştim. Arkadaşım olur musun? Arkadaşım olur musun? Kral arkadaşım olur musun ha? Olmak istiyordum. Arkadaş. Hı? Hı? Sadece arkadaşım olsun istemiştim ama bunu istemediğin için öldün. Öldüğüne emin oluyorum ya, sakin ol.
Abla bunlar, sen Amerikalısın olabiliyor da. Türkiye'de normal bunlar. Hatta biri böyle bıçaklanınca biz böyle izleyip bakıyoruz. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sarhoş muyum? Sarhoşum gerizekalı, bardayız mal. Al. Al. Bunlar da nasıl zeka lan? İki sevgili ne güzel oturuyorlar. Şimdi ben onları öldüreceğim ama. Merhaba. Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı bak. Bana bunu kullandırtmaya zorlama. Arkadaş olalım mı? Oğlum arkadaş olalım mı? Bir daha soracağım. Arkadaş olalım mı? Ablacığım seninle arkadaş olalım mı? Al işte. Ama arkadaş olmak istemiştim. Siz istemediniz. Neyse ben bıçağımı alayım mı? Bıçağımı alıp gidiyorum. Sakin ol. Dostum tek arkadaşım sensin. Onu öldürdün. Helal olsun. O nasıl bir dans lan? Tut. Salak hareket ettikçe hasar aldı. Öldü mal. Kral bir çık şunu alayım. Öldüğünden emin olacağım. Dayı arkadaş olak mı ya? Oğlum sen birine benzetiyorum seni ama.
İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun ama?
Gel buraya, gel buraya. Ağzına sıçtım. Gel buraya dayı bak. Dayı. Gel. Dayı seni bıçaksız da öldürebilirim. Bunun farkında olman gerekir. Dayı bak ver lan bıçağı. Ver ver ver. Gel buraya. Gel buraya. Hı? Hı? Sana arkadaş olalım demiştim değil mi? Arkadaş olalım. Bıçağı çeviririm ölürsün. Arkadaş olalım mı? Tek tokadımla öldürürüm seni. Ağzına sıçtım. O nasıl hareketler bacım bak yapma. Yapma. İşte arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı diyorum. Mal mısın sen? Arkadaş olalım mı? He, arkadaş olalım mı? O ne? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Kemiklerini mi kırayım? Hı? Baştan sona kemiklerini mi kırayım? Ananı öldü. Bayağı da para varmış. Ben bunu sevdim. Hemen yükleyelim.
Abla merhaba, arkadaş olmak ister misin? Normal bir arkadaşlık yapacağız. İster misin? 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 DJ arkadaş olak mı kanka? Ha? Ne dersin? Tekrar sormayacağım DJ. Kanka arkadaş olalım mı? Ha? DJ. Tekrar sordurtma bana. Arkadaş olalım mı? O ne lan? Evet. Tek kalan kişiler 1, 2. Yuhu! Arkadaş olmak ister misin? Aa, benim ilk yürüdüğüm kadınsın sen. Değil mi? Sevgilinle kavga ettiğim. Arkadaş olalım mı? Lütfen. Lütfen. Sadece arkadaş istiyorum. Arkadaş istiyorum bak abla. Sinir etme beni. Çek elini. Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Abla bak arkadaş olalım mı? Bak bacağını kırarım. Arkadaş olalım mı? Tekrar düşün. Diğer bacağını da kırarım. Düşün. Bak polisi tekmeliyor. Seni tekmeledim. Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı abla? Abla bak seni incitmek istemiyorum. Arkadaş olalım mı? Bak boğazına tek keseyim senin ölümüne neden olur. Bak. Arkadaş olalım mı abla? Olalım mı? Bak bak nasıl sallıyorum bak. Olalım mı? Olalım. Olacaktık. Ta ki sen bana cevap vermeyene kadar. Dostum. Seni yaşattım çünkü burada bana tek destek olan ve tek arkadaşım olan kişi sendin. Sana bir ödül vermek istiyorum. Benimle gelir misin? Sigarayı seven birisine benziyorsun. Al sana bir paket sigara. Oo, sevmez misin? İçki sever misin? Peki bekle burada. İçki getiriyorum. Gel kardeşim gel. Gel gel. Sen benim tek arkadaşımsın. Üzgünüm. Gel biraz içki iç. İçki iç. Sıkıntı yok. İçki iç. İçki iç. Evet. Harika değil mi? Tadı güzel mi? Şimdi sana daha iyi bir hediyem olacak. Ama şöyle yapmam lazım. Ama dans pistinde olmaz gibi. Şuraya bir geçer misin? Evet. Al bakalım dostum. Sen benim arkadaşımsın. Şimdi sadece burada beklemen lazım, tamam mı? Sadece bekle. Oh, ne güzel içki. Çok iyi bir arkadaşsın.
Ölsene! Ama üzgünüm ama buradaki herkesi öldürdüm. Hayatta kalan tek bir kişi bile kalmadı. Vay be. Evet arkadaşlar, sesi fulluyor muyuz? Hadi hadi, şarkıyı başlatıyorum. Hazır mıyız? Evet, hadi bakalım. Hadi hadi, oynayın oynayın.